Herkese iyi hafta sonları değerli dostlar. SmartX ile ilgili, yazılım firmamızla ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. Gördüğünüz gibi lot sayısı düşük olan şirketlerde hisse senetlerindeki hareketler hep agresif gerçekleşiyor ve uzun dönemde de düşüş trendine giriyor. Çok uzun süre yatay kalıyorlar ve arkasından yine sert bir yükseliş geliyor. Ve, e, bu yükselişin asıl amacının ne olduğunu, daha sonra şirketin finansallarının nasıl düzeleceğiyle ilgili e, beklentiyi ya da gelişmeleri çok sonra öğreniyorsunuz. Bu genel itibariyle piyasada artık kabul ettiğimiz bir şey. Şirketlerin, özellikle küçük firmaların bizim piyasamıza giriş sebeplerinin büyük bir çoğunluğu bu. Gördüğünüz gibi de borsamızda şu an zirve yapan, her gün tavan serisi yapan senetlerinde akıbetlerine arkasına doğru baktığınız zaman benzer şekilde işlediğini görebilirsiniz. Şimdi e, smart manipülatif demiyorum, yani bu sadece genel çerçevede söylediğim bir şey. SmartX yazılım Şubat ayında bir tane ITServe şirketiyle, I T şirketiyle birleşme kararı aldı. Görüşüyorlar şu anda. Bu şirketin e, hem bünyesine katmasıyla beraber hem değerini yükseltecek, hem hisse değerini yükseltecek ve en büyük önemlisi de büyüme ve rekabet gücünü arttıracak. Çünkü e, incelediğim kadarıyla bu I T şirketinin de yurt dışında özellikle Dubai ve Londra'da e, şubelerinin olduğunu gözlemledim. Tabii tam olarak finansal olarak e, şirketin bünyesinde ne gibi etki yaratacak, bunu şirketin cirosuyla, finansal durumuyla ilgili açıklama yapıldığı zaman görebiliriz. Hangi oranda birleşecekler, bunları ileride göreceğiz ama bildiğimiz bir şey var. Yazılım şirketleri yaptıkları iş itibariyle çok değerli şirketler ve e, genel itibariyle ciroları şirketlerin, yani brüt karları çok yüksek oluyor. Burada dört yıllık son dört yılın bilançosunu görüyorsunuz. Bakın iki bin yirmi bir yılında otuz altı milyonken bugün cirosu iki yüz iki milyon. Ve şirketin bakar mısınız satışları maliyetine çok düşük. Bu şirketler genel itibariyle araştırma ve geliştirmeye para harcıyorlar gördüğünüz gibi. Yüksek rakamları buraya harcıyorlar ve en önemli kolları da düzenli yaptıkları iş anlaşmaları, sözleşmeleri ve geçen sene yapmış olduğu sözleşmelerin bir kısmını bu sene tekrar güncelledi. Ve şirketin genel itibariyle baktığımız zaman öz kaynaklarındaki artış oranlarına baktığımız zaman şirkette toparlanmanın, büyümenin, e, önemli olduğunu ve bunu gerçekleştirebildiğini gözlemliyoruz. Piyasadaki çalkantıyla beraber cirosunda geçen seneye nazaran iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört tamam herkes için zordu ama bir yazılım şirketinde belki birazcık daha güçlü bir veri gel-, oluşturması beklenebilirdi. Şimdi baktığımızda bakın altmış dokuz milyondan yaklaşık üç yüz elli milyon T L seviyesine şirketin öz kaynaklarını artırabildiğini gözlemliyoruz. Şirketin yaklaşık piyasa değeri dokuz yüz milyon küsür civarında ve altmış milyon net borcu var. Şöyle yuvarlakça hesaplamak, söylemek gerekirse şirketin, e, zorlayacak bir şey değil. Ve az önce söyledim ya, şirketin lot adeti düşük olduğu için şöyle göstereyim bakın.
Yaklaşık olarak yirmi dokuz altı yüz dolaşımda lotu bulunuyor. Yani otuz milyona yakın bir lot sayısından bahsediyoruz. Tabii e, hisse iki nokta altmış üç katına işlem görüyor. Defter değeri on bir T L'ye yakın. Ama yazılım şirketleri genelde baktığınızda e, sektör ortalaması bu şekilde. Ve e, hisse senedindeki bu lot miktarının az olması takasını takip etmeyi kolaylaştırsa da hisse senedinin yakın zamandaki o büyük bant hareketlerini gerçekleştirmesi için önemli e, işaretler de barındırıyor. Şimdi hisse senedinin yüzde on beşini elinde tutan İş Yatırım hisse senedinde en hakim ortak ve yılbaşından beri bir milyona yakın lot aldı Smart'ta. Ve e, bu aldığı, satın aldığı malın yaklaşık olarak yarısını ayın on dokuzundaki İmamoğlu'nun içeriye alınmasından sonra satın almış. Hani hem yabancının satışını karşılamış ve en önemlisi bu son bir ay içerisinde Mart ayı başı itibariyle emeklilik fonunun da en iyi alıcılar arasında olduğunu söyleyebilirim. Şöyle Mart ayının başından beri sıralarsak hisse senedinin emeklilik fonu iki yüz altmış bin lot civarında satın alma gerçekleştirmiş ve kurumsal yatırımcı bazında, çünkü bir hisse senedinin belli bir yüzdesi bireysel yatırımcılarda, bazı hisse senetlerinde bu kurumsal yatırımcılarda daha güçlü. Şimdi bu şirkette de aynı şekilde kurumsal yatırımcıların bu yılbaşından beri elindeki pozisyonu kurumsalda arttırdığını gözlemliyoruz. Özellikle fon tarafından da önemli alımlar yapılmış. O yüzden hisse senedindeki bu toparlanma anlık gerçekleştiğinde tabii onlar poz aldığı zaman poz almak hisse senedinde daha verimli. Hisse senedinde yirmi yedi seksen civarlarında e, iş yatırımın son haftalardaki bu dalgalanmada alış ortalaması, bakın neredeyse burayı bir T L uzaklıkta almış olduğu ortalama. Ve hisse senedini gördüğünüz gibi çok ciddi bir atak gerçekleştiriyor, çok uzun soluklu yatış gerçekleştiriyor. Çok ciddi bir atak gerçekleştiriyor, uzun soluklu bir yatış gerçekleştiriyor. O yüzden gelebilecek bir hareket hisse senedinde yine bloksal bir hareketle yüzde iki yüzlere varabilir. Yani üç katlara varabilir bir yükseliş gerçekleştirme olasılığı var. Bunu nasıl sağlayabilir? Bence o birleşme gerçekleşirse bu hisse senedinde e, gerçekleşme olasılığı var. Takas tarafının toparlandığını gözlemliyoruz. Çünkü hisseyi yukarı doğru yedire yedire satıyorlar. Sonra hisse senedi düşmeye başladıktan sonra uzun soluklu yatırımcılar uzaklaşmaya başladığında geri toplamaya başlıyorlar. Şimdi iş yatırım tarafında da bu alımları gördüğümüz için hisse senedinde artık önemli bölgelerin kat edilmesi bizim için alış yönünde ya da hisse senedinde kısa vadede emeklilik fonu gibi diğer yatırım fonları gibi pozisyon açmak anlamına geliyor. Baktığımızda iki yüz günlük hareketli ortalamamız, bakın şu mavi çizgi hisse senedinde yaklaşık olarak otuz altmış sekiz bölgesine işaret ediyor. otuz altmış sekiz bölgesinin üzerinde bir kalış hisse senedinde üst banda hareketi kolaylaştırıyor. Bakın burada ilk geçtiği zaman, çünkü çok uzun süre geçememiş. Bakın geçtiği anda üst banda sıçramış. O yüzden bu kademenin üzerinde bir günlük kapanış hisse senedinde kırk T L bölgesine doğru yüzde yirmi sekizlik bir yükseliş elde etmesine olanak tanıyacaktır. Yani bu bölgenin üzerinde bir kapanış bizim için e, mantıklı ve güzel bir e, getirisi potansiyeli taşıyor olabilir. Ama bu bölgenin üzerinde bir kapanış görmeden hemen cuk diye atlamamak lazım.
Eğer kırk T L bölgesi gördüğünüz gibi birinci defa denenmiş, ikinci defa denenmiş, üçüncü defa denenecek. Üçüncü defa bölge, defasında da bu bölge tekrar test edilirse artık bu bölge zayıflamış olacak. Çünkü en sonki bant hareketinden sonra büyük bir dayak gelmiş bakın. Hem piyasa koşulları da dalgalı olduğu için hisse neredeyse yirmi üç buçuklara kadar gelmiş. Yani en tepeden gelen dayaktan sonra gelen en dip seviye, bakın yeni bir dip oluşuyor en tepeyi tekrar gördükten sonra bu bölgeyi ikinci defa geçemediği için daha büyük düşüş gerçekleşiyor. Akabinde gerçekleşen toparlanmayla beraber eğer burayı tekrar denerse artık burası zayıflamış oluyor. Çünkü çok dipten gelen bir yükseliş başlangıcı hissenin buradaki direncini zayıflatıyor. Buraya artık çok güçlü bir direnç olarak bakmamak lazım o zaman. Yani orta vadede hisse senedinde ya da kısa vadede kırk T L'nin üzerine kırk T L tekrar test edilirse buranın geçilip şuradaki büyük banda geçiş gerçekleştirme olasılığı var. Ve hissenin her zaman bu kırmızı kanala girdikten sonra üst banda rahatlıkla ulaştığını gözlemliyoruz. O yüzden üst bandımız yaklaşık olarak da hisse senedinde elli yedi elli sekiz bölgesini işaret, işaret ediyor. Bu kısa vade, ilk üç aylık zaman diliminde. Tabii daha uzun vadede hisse senedinde daha üst rakamlar altmış beş yetmiş bölgelerine işaret edilecek bu kanal direnci. Kısadan ise durum şimdilik bu şekilde. Tabii gördüğünüz gibi yaklaşık Ağustos ayından beri yatay çizilen bir hareket var. O yüzden hisse için otuz elli bölgesi alarmlarınızı kuracağınız bölge olmalı. Ve ben zaten bu bölgeyi takip ediyor olacağım. Bu bölgenin üzerinde bir kapanışta hisse senedinde, e, daha kısa sürede sonuç almak için. Tabii bu seviyelerde şu an otuz elliye kadar iyi bir şey var, rakam var aslında bulunduğu konum itibariyle. Ama yine de, e, hisse senedinde vakit kaybetmemek açısından, zaman da bir maliyet sonuçta, bu bölgenin üzerinde bir kapanış takip etmekte fayda var. Tekrar görüşeceğiz değerli dostlar. Hoşça kalın.